Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de ilginç bir hikaye ile karşınızdayım. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi hikayemize geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba Hikaye Saati. Size hayatımdaki en büyük pişmanlığımdan söz etmek istiyorum. Üniversite zamanlarımda oldu bu olay. Çok sosyal biri olduğumdan çevrem çok genişti. Yalnız bir grupla tanıştım ki ondan sonra hayatım da değişti. Kanalınızda buna benzer olayları dinledim. Ben de o yüzden yazıyorum. Umarım birilerine ders olur. Üniversitedeyken yurtta kalıyordum. Çok serbesttim. Ailem yanımda olmadığı için rahattım. Okul çıkışı sabahlara kadar eğlendiğimiz oluyordu. Yine öyle bir zamandı. Ben kendi arkadaşlarımla buluştum. Onların da yanında başkaları vardı. İlk kez görmüştüm. Neyse tanıştık, sohbet ettik. Sonra hep beraber eğlenmeye gittik. Kafa dengi insanlardı. Gayet güzel eğleniyorduk. Giyim tarzları garipti ama bana pek uygun değildi. Öyle nasıl desem, hepsi siyah giyinmiş, tam metalci tipi vardı. Eğlenceden sonra numaralarımızı verdik birbirimize. Bir hafta falan sonra bana mesaj attı içlerinden biri. Müsaitsen bizimle gel, eğlenmeye gidiyoruz dedi. Olur dedim, yurttan çıktım. Onlarla buluştum. Alkollü bir mekana gittik, epey içtik. Kızlar sarhoş olmuştu zaten. Gerçi hepimiz aynıydık ama onlar daha kötü gözüküyordu. Kimse kendinde değildi. Çıkalım dağılalım artık dedik ama sarhoştum. Bu şekilde yurda gidemezdim. Sıkıntı olurdu kesin. Onlara da söyledim. Gel o zaman bu gece bizimle kal dediler. Onlar arada toplanıp birinin evinde kalıyorlarmış. Ben de olur dedim. Oraya gittik. Yalnız daha eve girer girmez anlamıştım tuhaflığı. Özellikle televizyonun yanında şeytan figürünü fark etmemek imkansızdı. Neyse geçtik oturduk, kızlar uzandı hemen. Biz erkekler televizyon açtık. O kadar güzel ki kafam rüya mı gerçek mi zor ayırıyorum. Biz öyle sohbet ederken kızlardan biri sayıklamaya başladı. Sayıklarken de Efendimiz diyordu sürekli. Diğerlerine sordum ne diyor bu diye. Dua ediyor herhalde dediler. Şaşırdım tabii. Bu ne duası diye. Ama belli de etmedim.
Etrafı inceledikçe yeni şeyler fark ettim. Bir sürü mum vardı etrafta. Şakayla karışık siz burada ayin mi yapıyorsunuz yoksa dedim, güldüm. Ama bir tek ben gülmüştüm. Onlar ciddiydi. İçlerinden biri evet dedi. Nasıl yani? Ne ayini yapıyorsunuz, büyü falan mı dedim. O da var ama bizim dinimiz farklı olduğu için burada dualarımızı ediyoruz dediler. Az çok anlamıştım dinlerini ama sormak istedim yine de. Şeytana inandıklarını söylediler. Ben yine kafam güzel olduğu için e ben de inanıyorum ne olmuş dedim. Biz inandığımız gibi onu davasında haklı görüyoruz dediler. Allah insanları köle gibi ibadet ettirdiği için onu sevmiyorlarmış. Ama şeytan özgürlük demekmiş. Nasıl ibadet ediyorsunuz dedim. Kitap okumak, dans etmek, sanat yapmak bizim için ibadettir. Sandığınız gibi kötü şeyler yapmıyoruz dediler. Bu arada o sayıklayan kız devam ediyordu ara ara. Efendimiz diyordu. İçlerinden biri kahve yaptı getirdi. Kızları da kaldırdık. Biraz içtiler, kendilerine geldiler. Bu arada aklımda bir sürü soru vardı. Hepsini sormak istiyordum. Peki dedim, siz Müslümanlardan nefret mi ediyorsunuz? Neden nefret edelim ki? Herkesin görüşüne saygı duyuyoruz. Ama bizim dışımızda kalanların da yanlış yolda olduğunu biliyoruz dediler. Ben yanlış yolda mıyım yani dedim. Üzgünüm ama evet dedi sayıklayan kız. Allah da fark edecek şeytana haksızlık ettiğini. O kötü biri değil, yüce biri dedi. Kulaklarıma inanamıyordum. Tüylerim diken diken oldu. Saçmalık dedim bir anda. Saçmalıyorsunuz. Asla inanmıyorum bu söylediklerinize. İnanıp inanmaman gerçekleri değiştirmez dediler. Ayrıca şeytanın onlara sürekli yardım ettiğini söylediler. Nasıl yardım ediyor dedim. Biz şeytanın evlatlarını çağırıyoruz. Onlar da bize yardım ediyor dediler. Yani öyle şaşkındım ki hayatımda hiç duymadığım şeyleri duyuyordum. Nasıl yani şeytanın evlatları? O ne demek dedim. Gülmeye başladılar. Gülünce herhalde dedim benimle dalga geçiyor bunlar. Sabah olur olmaz buradan çıkarım diye düşündüm. Bir daha da onlarla görüşme niyetim yoktu. Sapkın bir gruptu bana göre. Konuyu değiştirdim falan. Bir şekilde sabah oldu. Onlar uyuyordu. Ben hiç uyumamıştım. Kimseyi uyandırmak da istemedim. Evden çıkıp yurda gittim. Yurda gidince rahatladım biraz. Hemen uyudum. Bunlar da uyanınca beni aramışlar. Defalarca aramışlar hatta. Ama telefonum sessizdeydi, duymamışım. Saat dört beş gibi uyandım. Telefona baktım, bir sürü cevapsız çağrı. Onlar da haber vermeden çıkınca kaçtığımı falan düşünmüş. Biz sana ne yaptık da haber vermeden gittin, yakışıyor mu hiç filan yazmışlar. Ard arda bir sürü mesaj atmışlar. Mesajların hepsini okudum.
En sonunda benim onlara inanmadığım, onları yalancı bulduğum için gittiğimi düşünerek istersen ispatlarız. Bize birazcık güvenin varsa akşam buraya gel yazmışlar. En son mesaj bu. Başladım düşünmeye. Tamam, çok dindar biri değilimdir. İbadetlerini eksiksiz yerine getiren, harama karşı koyabilen biri değilim. Ama Allah'a olan inancım da tamdır. Bunlar bana neyi ispatlayabilir ki diye düşünüyorum. Yani şeytanı karşıma getirseler ben yine dönmem yolumdan diyorum. Önce bir daha cevap yazmamayı düşündüm. İspatları olsaydı dün zaten ispatlarlardı. Öylesine çağırıyorlar. Farklı bir şey olmayacak dedim. Sonra yemeğimi yedim, tekrar uzandım. Düşünceler aklımdan bir türlü çıkmıyor. Bir sürü soru işareti kaldığı için sürekli onları düşünüyorum. En son dayanamadım, cevap yazdım. Ben sizi uyandırıp rahatsız etmemek için sessizce çıktım. Yanlış anlamışsınız. Neyi nasıl ispat edeceksiniz orasını anlayamadım dedim. İki dakika sonra cevap geldi. Sen akşam buraya gelecek misin? Onu söyle. Yine bir süre düşündükten sonra tamam geleceğim yazdım. Bu arada normalde kötü insanlar değiller yani. Sohbetleri falan keyiflidir. Hani bu konulara girmesek arkadaşlığımız uzun zaman devam ederdi. Neyse yurtta biraz vakit geçirdim, duş aldım, hazırlandım derken akşam oldu zaten. Çıktım dün gittiğimiz eve gittim. Bir de dalgınlığıma geldi, selamun aleyküm diyerek girdim içeri. Güldüler yine. Geçtik oturduk, çay yapmışlar sağ olsunlar. Satanist de olsanız içiyorsunuz bu çayı. Önce biraz havadan sudan konuştuk. Sonra asıl meseleye geldiler. Bana birkaç kitap hediye ettiler önce. Teşekkür ettim. Kitapların adını tam hatırlamıyorum şimdi ama yine satanizmi anlatan kitaplardı. Ben boş durur muyum? Ben de onlara İslam'ı anlatan birkaç kitap getirmiştim. Hemen onları çıkarıp verdim. Onlar da kabul etti. Saygı çerçevesinde oturuyoruz. E dedim, bu ispat konusu nedir? Senden bir söz almamız lazım önce dedi kız. Ne sözü dedim. Şimdi bir seans olacak. Bu seansta asla kıpırdamayacaksın. Sağa sola kafanı çevirmeyeceksin. Gitmeye çalışmayacaksın. Ben iyice işkillendim. Ne seansı bu dedim. Beni mi keseceksiniz yoksa? Gayet ciddi bir tavırla hayır, şeytanın evlatlarını çağıracağız dediler. Belli etmesem de korkuyordum tabii. Tamam dedim. Ne yapacaksanız yapın. Bana bir zararı dokunmasın da. Başladılar ortamı hazırlamaya. Etraftaki mumları yaktılar. Hepimiz yere geçtik. Türkçe bir şekilde bir şeyler söyledi kız. Ben tedirginim. Sağımızda solumuzda şeytan figürleri var zaten. Bir taraftan içimden ben ne yapıyorum burada Allah'ım diyorum. Bir taraftan da neler olacağını merak ediyorum. Beş dakika falan bekledik. Her geçen dakika artık bir şey olmayacak diye düşünmeye devam ediyorum. En sonunda oldu. İlk önce yanan mumların tamamı söndü. O zaman gerçek korkuyu hissettim işte.
Ama şeytanın evladı dediği kafir cindi bence. Cinleri çağırıyorlardı. Ben de cinlere inanıyorum tabii. Kız birkaç soru sordu gelen varlığa. Cevapları nasıl anlıyordu bilmiyorum. Ben hiçbir şey anlamıyordum. Ama o varlık ya da varlıklar odadaydı. Bundan eminim. Kız konuşması bitince bana döndü. Onu görmek ister misin dedi. Yok, hayır istemem dedim korkuyla. Emin misin? Eğer istersen sana görünecek dedi. Hayır dedim tekrar. Artık ona inanıyor musun peki dedi. Nasıl yani dedim. Artık şeytanın haklı olduğuna inanıyor musun dedi. Sanki köşeye sıkışıyordum. Korksam da hayır inanmıyorum ona dedim. O zaman göreceksin. İnanman da etkili olur dedi. Hayır dememe kalmadı. Karşı duvarın orada upuzun bir şey gördüm. Hiç hareket etmiyordu. Sanki siyah bir maket koyulmuş oraya. Gözleri vardı bir tek. Onu fark ettim. Biri sarı gibiydi, öteki kırmızı gibi. Hayatımda gördüğüm en korkunç şeydi. Üstüme doğru bir hareket etse o an korkudan can verebilirdim. Aklıma ilk gelen dua okumak oldu. Ben de içimden Ayetel Kürsi okudum. Ve varlık bir anda kayboldu. Kız bana sinirle baktı. Ne yaptın sen dedi. Hiçbir şey yapmadım dedim. Dua okuman onu kovman demek. Sen kim oluyorsun da onu kovuyorsun? Nasıl bir intikam alacağını biliyor musun dedi. Tüm vücudum titriyordu korkudan. Ama çok korktum, ne yapayım, dua ettim. Bana kıpırdama dediniz. Dua okuma demediniz ki dedim. Tekrar çağırmamız lazım. Ondan özür dileyeceksin dedi. Ya ben özür falan dilemem. Tamam inandım. Siz bazı cinleri çağırabiliyorsunuz, iletişim kuruyorsunuz, anladım. Daha fazla devam etmek istemiyorum dedim. Bu saygısızlık ama. Bunun için özür dilemen lazım diye tutturdu kız. Ben gidiyorum. Buraya gelmem baştan hataydı zaten dedim. Bir anda çıktım evden. Yolda da hala şok olmuş haldeydim. O karanlık evden sonra dışarıda insan görmek beni rahatlatmıştı. Hemen bir taksiye binip yurda gittim. Oda arkadaşlarım yatmıştı bile. Sessizce üzerimi değiştirip yatağıma uzandım. Birisi sesime uyandı. Sen mi geldin dedi. Evet ben geldim dedim. Oturdu yatağa. Nerelerdesin kaç gündür sen ya? Kimlerle takılıyorsun dedi uykulu uykulu. Sonra anlatırım ya, uzun hikaye. Hem de çok uzun dedim. Bak merak ettim şimdi dedi. Şimdi arkadaşlar uyuyor, uyanmasınlar. Sonra konuşalım. Zaten benim de konuşmaya ihtiyacım var dedim. Ayağa kalktı bir anda. Gel benimle dedi. Bizim katta bir çalışma odası vardı. Oraya gittik. Kimse yoktu. Anlat bakalım, dinliyorum seni dedi. Derin bir of çektim ve her şeyi anlattım. Peki inanmadın mı hala dedi. Nasıl yani dedim. Onlara hala inanmıyor musun dedi. Ben inanıyorum ama Müslümanım. Bu inancımı kimse değiştiremez dedim. Sonra tekrar odaya dönecektik. Sen git, ben bir lavaboya gireyim dedi. O lavaboya girdi, ben de sessizce odaya girdim. Yatağıma uzandım.
O sırada az önce konuştuğum arkadaşım yatağından kalktı. Sen mi geldin dedi. Bir anda sıçradım. Bu nasıl olabilirdi ki? Az önce onunla konuştum. Lavabodaydı. Şimdi nasıl burada olabilir? Sen ne zaman geldin? Az önce lavaboya gitmemiş miydin dedim. Yeni uyandım ben. Ne lavabosu dedi. Korkuyu iliklerime kadar hissediyordum artık. Hemen dua okumaya başladım. Ben duamı bitirince odanın kapısı açıldı. İçeri o arkadaşım girdi. Bir kez daha irkildim. Neredeyse aklımı yitiriyordum. Nereden geldin sen dedim korkarak. Korkma oğlum ya, lavabodaydım işte geldim dedi. Yatağa baktım, yatakta hiç kimse yoktu. Kolay kolay kimse benim ağladığımı görmemiştir. O an ağladım. Böyle bir çıkmazın içindeydim sanki. Kaçmaya çalıştıkça aynı noktaya geri dönüyordum. Odamda bir dua kitabı vardı. Onu alıp tekrar çalışma odasına geçtim. Ne kadar dua varsa hepsini okudum. Sonra mecburen tekrar odaya döndüm. Öyle bir ağırlık çöktü, öyle bir ağırlık çöktü ki hemen uyumuşum. Rüyamda rahmetli dedemi gördüm. Kendisi yaşadığı sürede ibadetlerini hiç aksatmamış biriydi. Herkes çok saygı duyardı. Geniş bir ovada gördüm onu. Ucu bucağı yok. Öyle geniş. Sonra dedem beni çağırdı yanına. Oğlum dedi, sen niye çevrene dikkat etmiyorsun? Dedemin o an neyi kastettiğini anladım. Utancımdan başımı öne eğdim. Gel bakalım dedi. O düz ovada yürümeye başladık. Dedem ayaklarını nereye atsa orada çiçekler çıkıyordu. Bir süre yürüdük. Dede nereye gidiyoruz? Bu ovanın sonu yok mu dedim. Bana bakıp gülümseyerek var. Bak işte burası dedi. Karşıya baktım. Az önceki düz yer gitmişti. Bir uçurumun kenarına gelmiştik. Yolun sonu burası işte dedi. Eliyle uçurumdan aşağısını işaret etti. Bakmak için eğildim. Eğildiğimde aşağısının ateşle dolu olduğunu gördüm. İçinde bir sürü kişi yanıyordu. O satanist olanlar da oradaydı. Çığlıkları hala kulağımda. Dedeme dönüp, dede bunlar yüzünden, daha doğrusu kendi merakım yüzünden musallata uğradım. Bana yardım et dedim. Sen falan hocayı bul, o sana yardım eder dedi. Ve bir anda uyandım. Kanter içinde kalmışım. Kalktım bir su içtim. Sonra dedemin dediği hocanın adını not aldım. Çünkü sonra unutabilirdim. Bilgisayarın başına geçtim, araştırdım ama öyle bir hocayı internette bulamadım. O gece böyle yarı uyudum, yarı uyandım derken zor da olsa sabah ettim. Annem aradım sabah. O da erkenden arayınca telaşlandı. Anne dedim, sen falan hocayı tanıyor musun, hiç duydun mu? Duydum dedi, dedenin arkadaşıydı. Anne dedim, nasıl ulaşabilirim ona? Bilmiyorum ki oğlum, bilse bilse baban bilir dedi. Anne bana numarası lazım. Babama söyle bunu dedim. Tamam söylerim, ne oldu peki dedi. Önemli bir şey yok. Bir arkadaş için istiyorum dedim.
üç dört saat sonra babam aradı beni. Numarayı bulmuş. Ama ne yapacaksın diye bir de o sorguladı tabii. Ona da aynısını dedim. Bir arkadaşa lazım diye anlattım. Babamlar duysa takıldığım kişileri beni öldürürlerdi herhalde. Neyse aldım numarayı, hemen aradım. Kendimi tanıttım. Dedemin adını duyunca şaşırdı tabii. Sen torunu musun dedi. Evet dedim. Dedem benim can dostumdu dedi. Biliyorum, öğrendim dedim. Ne istiyorsun peki dedi. Ben de her şeyi anlattım. Rüyamda da dedemin onun adını verdiğini söyledim. Velhasıl adresini de aldım, çıktım yola. Yanına gitmem çok zahmetli oldu ama oraları anlatmayacağım. Neyse gittim, öptüm elini. Telefonda anlattığım gibi durumumu tekrar anlattım. Allah rızası için bana bir yardımcı olun dedim. Önce bir bakım yaptı. Ne işin var senin böyle insanlarla? Arkadaş olacak insan mı kalmadı dedi. Hadi madem oldun, ne diye ayinlerine katılırsın dedi. Haklısınız, zaten çok pişmanım dedim. Bana bir muska yazdı. Bu muskayı sakın çıkarma dedi. Bunlar çok güçlü ifritlerle iletişim kuruyorlar. Bunlar adama yapışınca kolay kolay bırakmaz dedi. Bana okumalar verdi. Her akşam bunları oku dedi. Ben de hocanın tüm dediklerini yaptım. Çok şükür şu an hiçbir sorunum kalmadı. O grupla da bir daha hiç görüşmedim. Ama ben son sınıfa geçtiğimde ortak arkadaşlar sayesinde aralarından birinin intihar ettiğini öğrendim. Sebebini hiç kimse bilmiyor. Kanalınızda benim de hikayeme yer verirseniz sevinirim. Başarılar dilerim. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.